Değerli dostlar, herkese merhabalar, selamlar.
İyi günümde, kötü günümde, hayatımın her yerinde, aşk benim olmak isterim.
Bekleyelim bakalım kimler gelecek. Bekliyoruz. <coughs>
Seviyorum seni desem,
Hadi bakalım ya, hiçbir kimse yok ya.
çaresi sana
Merhabalar, selamlar. Hoş geldiniz. Harita üzerinden gideceğiz, bekleyeceğiz. Ama herkese birer tane kart açalım. <clears throat> Ama herkes bir tane sorsun. İkinci soru yazana küserim, kırılırım, söylüyorum. Bak herkese bir tane. İkinciyi sorana küsüyorum. Vallahi. Sergül Hanım selamlar. Uğur merhabalar. Uğur kaç yaşındasın? Uğur.
Senden alsam, yaşamaktan bir anlıyorsam, en çaresiz hallerimde kalır mısın?
Uğur biz sana özelden mi baktık, telefondan mı baktık hatırlamıyorum ya.
Kaçar mısın?
Aa. Ya Uğur sen beni çok yoracaksın dedim. Hakikaten yoruyorsun ha. Her gün bana yazıyorsun değil mi Uğur? Vallahi. Ben başta seninle pazarlık ettik, söyledik. Abi ne olacak? Abi ne olacak? Futbol maçı skoru gibi olduk. Hadi bakalım. Sergül senle başlayalım. Sana birer tane kart açalım. Size bir şey soracağım ya. Buradan hediye mediye atılıyor mu? Bilgen, bilen var mı arkadaşlar? Hı? Buradan hediye atılıyor mu? Bilen var mı?
Sever misin sen beni?
Bir de şu videoyu bir de likelasanız. Sergül Hanım sana bakalım ilk. Ay, bir kadının duygusal anlamda istediğini elde etmesi ve sonuç alması. Uğur Binboğa. Uyku, birazcık daha zaman gerekiyor. Üç veya daha fazla sürede bir şeylerin rayına oturması. Uğur. Mülakatı ne olurmuş Minko? Bereketlenir. Yani mülakat istediğimiz gibi olur. Ev alabilecek mi Gülnar Hüseyinova? Biraz daha zaman gerekiyor Gülnar. Yani yakın dönemde değil. Belki bir yıl, belki iki yıl sonra olabilir. Amerikalı teşekkür ederim. Sen de iyisin umarım. Biraz canın sıkılacağından bahsediyor. Sonradan da güneşi göreceksin. Seninle ilgili bir ya da iki yıl sonra istediğini alacağın göre bir görüntü var. Özlem. Usta Yıldız, tecrübe sahibi olmak. Yani bu ne demek biliyor musun? Aklımdaki kişi gelecek mi? Güzel olacak mı? Kadın istediğini elde eder gibi görünüyor. Uğur orada mısın Uğur? Amerikalı ben teşekkür ederim. Amerikalı bir şey soracağım ya. Bu YouTube'daki canlı yayınlardan bu TikTok'taki gibi ücret kazanılıyor mu? Bilgin var mı? Ya da bilen var mı? Bilen var mı değerli dostlar? Dostlar tarot yayını, fal yayını, tarot, yıldızname, doğum haritası bunlara bakıyoruz. Bilen var mı bu konuları? Evet. Gülşen selamlar. Kaçabilirsin. Hülya Hanım, oğlunuz küs. Gelir ama biraz daha zaman gerekiyor. Bir on yirmi gün sonra gelir gibi geliyor. Zohida, adım atar mı eşiniz? Atar. Cenneti yaşamak, mutlu olmak, bu dünyada da rahatlamak anlamına geldiği için yakın dönemde olur. Hülya Hanım, guten Tag, guten Abend. Evet. Gülşen. Gülşen mahşer bir işaret ama gelse de bir yere varamazsın gibi görünüyor ya Gülşen. Gelse de bir yere varamayız gibi görünüyor.
Başka kimler var? Evet, canlı yayınımızda beyefendi var mı? Amerikalı'dan başka. Bir tane Miniko. İkincisinin limit, limitiniz bir. S J merhabalar. Gülşen Hanım ben teşekkür ederim. Yayına bir de like atar mısınız ya? Şu an on sekiz kişi var, dört kişi like atmış. Evet. Teşekkür ederim Sergül Hanım, sağ olun. Vallahi beş kişi atmış. Gamze Aysal. Ayrılık var mı? Cengaver mücadele uğraşmak. Bir ayrılığa bir kopuşa işaret yok. Evet Sergül Hanım, o attığım pembe el ne ya? Meso Garaj. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sergül, o attığım pembeli şey ne? Gülgez Aliyev'e baktım. Ev konusu biraz geç olacak dedim sana. Söyledim. Hadi bir likelayın şu videoyu ya değerli dostlar. Günahtır. Bakın bu adama. Aleykümselam. Yasemin ciddi biri çıkar mı? Çıkar. Özellikle ben sana şöyle söyleyeyim, yirmi bir rakam var. Yani bir aylık zaman zarfında sanki yeni biri çıkacak ve ciddi biri çıkacak gözüküyor. Evet Cennet sor. Erkan Bey selamlar, nasılsın? Zoyda merkeze bir kere. İkinci soru değil, bir kere soracaksınız. Aslında ben harita üzerinden bakmak için geldim ama şimdi bir kişiye bakacağız. Herkes bana bana diyecek. O yüzden kalbini kırmayalım. Herkese birer tane kart açalım dedik. Ondan sonra diğerine geçeceğiz. İbrahim Çiğdem doğrudur. Fazla yapmıyorum canlı yayın YouTube'da. Erkan sana da bir kart açalım. Bak bak ağacı. İlişkideki kişi sayısının fazla olması ve bizim işimizi biraz bozması ve canımızı sıkması anlamına geliyor. Birliktelik olacak mı onunla? Olacak. Abul hayat güçlü bir ilişki ve devam edecek bir ilişki anlamına geliyor. Önümüzdeki geleceğim iyi mi? Önümüzdeki ne İbrahim Çiğdem anlamadım.
Selam Rusya'dan. Привет, добрый пожаловать. Visal Sankt Peter, Peterboro'dan. Peterboro'dan isminiz neymiş? Almira Liyeva. Almira Liyeva. Peterborough. Peterborough biliyorum, Rusya'daki bir şehir. Добрый вечер. Gelen günler iyi mi İbrahim? Hi. Mecnun, duygusal bir sevmek, değer vermek ve rayına oturmak. Visal, Visal, Vusal, Vusal, Vusale. Vusale değil mi isminiz? Tvoje имя Vusale da? Vallahi bence çıkacaksın ya. Mecnun olmak, mutluluktan oynamak, uçmak anlamına geliyor. Visa, Visale Hanım. Visale ya живешь Alanya. Ya живу Alanya. Evet, var mı baktırmak isteyen? Var mı baktırmak isteyen? Özlem çok gençsin. Ayşe Aslan. Barışırsın ama bir yere kadar ya. Tamahkar etmek bazı şeylerin olmaması da senin için iyidir gibi görüntüsünden bahsediyor. Bu da uzun kalıcı bir yere varamayacağımız anlamına gelir. Barışırsın ama arkası gelmez. Canlı yayında beyefendi var mı? Beyefendi. Bir erkek istiyoruz. Var mı canlı yayında erkek?
Bu sale tez zamanda olur mu? Çok zor ya bu sale. Biraz zaman lazım. Biraz rayına oturması için biraz beklemek lazım. <coughs> Yani tez zamanda değil, birazcık daha bekleyeceksin. Belki üç ay, belki altı ay ondan sonra olacak. Gençsin istemiyorum. Böyle on sekiz yirmi yaşındaki arkadaşlarla ilgili bir şey bulamıyorum. Biraz da makaraya sarıyorlar. O yüzden ben böyle otuz kırklı yaşlarda birilerini arıyorum. Allah bilir İbrahim Çiğdem güzel gözüküyor. Erkan sana baktık sanki biz haritadan ya. Erkan Tanrı vermiş, bakmadık mı? Ya Tahir güzel söylüyorsun da Tahir, işte ben Türkiye'dekilere bulabiliyorum. Yani Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan çok zor. Yani ben Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Adana bunları daha kolay buluyorum. Yasemin Taş, Erkan'a bakmışım. Yasemin Taş nerede yaşıyorsun? Tahir işte Azerbaycan'da aynı. Sen Azerbaycan'da yaşamıyor musun? Mary Alice inşallah mezar yerini alırsın ya. Alırsın. Alırsın söyleyeyim sana. Yasemin Taş hangi şehirde yaşıyorsun? Herkes İstanbul'da arkadaş. Valla Türkiye'de beş kişiden biri zaten İstanbul'da yaşıyor. Bu kartlar müneccim kartlarıydı az önceki at. Yasemin annenin adı nedir ve doğum yılı nedir? Şanslı kişi seni seçtik Yasemin. Ben normalde erkekleri taraftarıyım. Çünkü ablalara bakınca o abla bana niye bakmadın, o niye baktı falan muhabbetine giriyor. Erkeklerde o sıkıntı olmuyor. Ben Stuttgartlıyım, Mary. Ben de Hannover doksan altıyı tutuyorum. Bazen de Wolfsburg. Biz Gül, Gül diyelim anne adına. Ve kaçlıyım demişsin? seksen bir.
kırk üç. Güle beş, sekiz ve altı diyelim. Burası dokuz, bir, yedi, beş, altı, üç ve sekiz diyelim. beş yüz seksen altı diyelim. on dörde on iki, on iki, altı ve dokuz yüz on yedi. Bir bakalım Yasemin sana. Bir düşünelim. Ya bayanlarla ilgili sorun ne oluyor biliyor musunuz? Bayanlarla ilgili baktığımız zaman ee, evleniyor ayrılıyor ya. O zaman şey değişiyor sistematik olarak. Aslında erkeklerde o soyad veya bir şey değişmiyor ya. Kadınlarda biraz değişiyor aslında. Yasemin sen evlendin ayrıldın mı? Vallahi ben fazla yok ya fazla gelmiyorum gene. Hiç evlenmedin mi Yasemin?
Ben nereden takıldım biliyor musun? Ben Yasemin Gül üzerinden gidiyorum ya. Kafamız yerinde değil. Diyorum ya, kafa yerinde olmayınca hiçbir şey olmuyor. O, benim aslında onları bulmam lazım da bakma işte gitti kafamız gitmiş. Dur bulacağım seni Yasemin. Şu senin ismini bir karalayalım önce. Bulacağım, bekle. Vallahi olabilir. Bu enerji olayı var ya, dediğin gibi yansıyabilir. Yasemin, bir de babanın adını alabilir miyim senden? Her şeyi buldum da şu gül çiçeği bulamıyorum.
Niye bulamadım seni? Bulamadım Yasemin ya. İstanbul'da yaşıyorsun değil mi Yasemin? Seni niye bulamıyorum ben ya? Bulamadım Yasemin seni ya. Seninle ilgili kırk altı var, yetmiş altı var, seksen beş var. Bulamadım. kırk altı, yetmiş altı ve seksen beş. Yapılan yaşananlardan pişmanlık. Geçmişteki bir olay bizi pişman veya bizi kötü etkiliyor. Geçmişteki bir olay. Hayatındaki kişi hata yapmış ve bundan dolayı da seni yıpratmış gibi gözüküyor. Bu, bu ay, bu dönemlerde büyük bir değişime uğrayacağından bahsediyor. Yani bu değişim seni birazcık iyi yönde etkileyecek gibi gözüken bir değişim de var. Bu bir resmiyete veya bir şeylere işaret görüntü de var Yasemin. Yasemin, peki senin soyadın Taş mı? Rusluk falan yok değil mi sende? Yani yabancı falan değilsin. Yani memleket olarak. Sonunda bir ova varsa bir Rusya, Ukrayna tarafına falan da gidiyorlar ya. Erzurum orijinal. Hadi bakalım bir de Erzurum üzerinden gideriz olmazsa. Anladım anladım. Biraz bekle ya. Biraz daha bekle bir bakacağım.
Sergil Hanım selamlar. Yasemin hazır mısın? Yarım saattir zaten susmuşuz. Zaten annenin adını da söyledim, babanın adını da söyledim. Sende bir tane erkek kardeş var. Adı da Ali. <coughs> Seninle ilgili kırk dört gözüküyor. K harfi çok baskın gözüküyor. Eski sevgilinin isminde K harfi var mıydı? Seninle ilgili kırk dörtte veya kırk beşte büyük bir değişim gözüküyor ve sende Kerem ismi çıkıyor. Yasemin. Söyleyeyim sana, sende Kerem ismi gözüküyor ya da Kerim. on dakika bekledik ha Yasemin. Senin için düşündüm o kadar. Ama sende bir şey yok. Senin dediğin gibi bir evlilik yok, bir düzen yok. Geçmişteki birinin olayları var. Bizi üzdü, yıprattı, hata vesaire dedik ama şu an için onunla ilgili bir görüntüden bahsetmiyor. Öyle bakalım. Bir sana bakmış gibi olduk Yasemin ama epey de bekledik yani. Bir tane erkek kardeş var, bir de K ve R, M harflerinden oluşan bir adam gözüküyor. Hadi kapatıyorum değerli dostlar. Hadi bay bay. Ben teşekkür ederim İbrahim Çiğdem. Çok sağ ol. Bay bay.